Sır saklayamayan köylü. Sır tutmak hakkında kızım bu. Bir zamanlar çok fakir bir köylü adam ve onun karısı varmış. Karı koca o kadar fakirlermiş ki bir gün yemek yer iki gün yemezlermiş. Günlerden bir gün fakir köylü tarladan dönerken ağaçların arasında oynayan perileri görmüş. Onlara neşeyle gülümseyerek yüzünüz hep gülsün güzel periler demiş. Periler çok teşekkürler. Allah da senin yüzünden gülümsemeyi ve evinden unu eksik etmesin. Ama bu sırrı kimseyle paylaşmaman şartıyla demişler. Fakir köylü bu dilek için çok mutlu olmuş ve evine döner dönmez karısına evdeki undan biraz, biraz ekmek yap da yiyelim demiş. Karısı ama daha dün yedik demiş. Adam bundan sonra her gün ekmek yiyebileceğiz diye cevap vermiş. Gerçekten de o günden sonra evdeki un hiç bitmemiş. Fakat bir gün kadın bunun sebebini öğrenmek için o kadar çok ısrar etmiş ki adam en sonunda neler olduğunu anlatıvermiş. Ne yazık ki o günden sonraki evdeki un bitmiş. Böylece adam kimseye söylememek için söz verdiği sırrı anlatmanın ne kadar yanlış olduğunu anlamış.